Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydınlar, hepinize hayırlı günler. Saat farkı olduğundan dolayı tabii ki günaydınlar diyorum burada. Türkiye'mizde de canımız, vatanımızda da 2 saat fark var. Ondan dolayı hayırlı günleriniz olsun. Kısacık böyle bir selamlaşalım dedim. O yüzden zaten şu anda hani işteyim. Ekip toplanıyor yavaş yavaş. Gideceğiz kazı alanlarına artık söylediğim gibi. Şimdilik böyle bir selamlaşalım dedim. Bakalım kim burada, kim değil. Ofis binasının üzerindeyim, çatıdayım. Teras gibi bir yer var. Hatta görüntüsünü de gösteririm size. Mehmet eyvallah kardeşim, sen de hoş gelmişsin. Hatta şöyle yapalım, göstereyim. Ofis binası hafif, her taraf soğuk. Hava çok soğuk, kar var, buz var yani. Aşırı. Burada şöyle bir görüntü var. Hafiften güneş var gibi ama aynı zamanda kar var, buz var. Her tarafı donmuş vaziyette. Felaket soğuk. Eksilerdeyiz. Serdar'ım hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle uzaktan gösteriyorum da hafiften böyle yakınlaştırabilirsem. Şehrin hafiften görüntüsünü böyle siz de görün diye. Sağ olasın Hasan'ım kardeşim, hoş gelmişsin. Musa hoş geldin kardeşim. Vallahi güzel mangal yapılır tabii tabii. Ama bu soğukta artık mangal yapabilir misin? Yaptığın zaman hadi onu yiyebilir misin? Onu bilmiyorum. Şöyle yine de. Evet. Böyle. Felaket, felaket soğuk, felaket. Dondum vallahi. Yemin ederim var ya böyle dondum yani. Çenem dondu. O kadar soğuk. Musa ustam sana özelden foto attım. İnceleme imkanın var mı? Özelden nereden? Şeyden mi? Telegram'dan mı attın Musa? Serdar ne iş yapıyorsun bu arada? Hasan yurt dışındayım Hasan. Daha önceden hani bizimle devamlı böyle beraber olan arkadaşlarımız bilirler. Şu anda ben Avrupa'dayım. Burada hani çalışmalara katılıyorum. Arada sırada Türkiye'ye gelip gidiyorum. İnşallah işlerimiz burada tamamen bitince geleceğiz tabii ki. Şu anda ama yurt dışındayım. Vallahi -6 mı öyle bir şey olması lazım. Şu anda bakamadım. Yani yayın yaptığım için hani telefondan girip bakamıyorum ama eksilerde yani. Çok gördüğünüz gibi zaten hani şöyle yapayım size. Bakın erimiyor karlar. Yani çok da bir şey yok ama hani şöyle yapayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Kıtır kıtır yapıyor. Bastığım granitleri falan böyle bile donmuş yani. Aşırı.
Yok Kaan, Ermeni değilim kardeşim. Allah'a şükür. Karadenizliyim ya. Kaan kardeşim, yeni geldin galiba aramıza. Çince bir şeyler yazmış. İsmini tabii Çince midir, Korece midir? El sallayalım da ayıp olmasın arkadaşa. Türk müdür bilmiyorum. Aleykümselam Hızır'ım kardeşim, hoş gelmişsin. Is this days diyor arkadaş. Pablo kardeşim, Ermeni gömüleri derken şimdi bir dünya bu sabaha kadar bitmeyecek bir konu. Bu konularla alakalı videomuz var. İstiyorsan video izle benim kanalımda. Bu akşam bilmiyorum yapabilir miyim ama canlı yayın yapabilirsek yine canlı yayın yaparız inşallah. Canlı yayına katıl. Bizim canlı yayınlarımız oluyor. Orada da bahsederim. Herhangi bir elinde bir şey varsa, resmin, videon bir şeyler için soruyorsan ki o mutlaka öyledir zaten. Bana e-mail'den gönder. Açıklama kısımlarında videolarım var benim, e-maillerim, her şeyim. Oradan bana gönder. Durumları belli et. Elindekileri gönder. Böyle müsait olduğumuz zaman bakacağız. Ben birkaç gün böyle müsaittim. Bayağı bir e-mail'e cevap verebildim gönderen arkadaşlara. Protect Dub kardeşim bir şeyler yazıyor ama tam anlayamıyorum. Karadenizliyim, Sinopluyum. Fotolardan hakkında bilgine ihtiyacım var diyor. Bunda bilgine ihtiyacım var. Eyvallah Musa, gönder kardeşim. Şeyden hani gönderdiğim bir şey varsa yani ben bakarım. Bana bir şey göndermişse mutlaka bakarım. Böyle fena soğuk, fena. Vallahi. Yani evde terastayım. Evin binasının çatısına çıkmışım böyle, ofis binasının. Yine böyle polis sesleri, bilmem ne sesleri, bunların adetidir. Böyle bir şey olduğu zaman siren açıp gezerler o tarafa bu tarafa. Millet birbirini vurur. Bunlar hiçbir şey yapamazlar. Polisleri 90 yaşında doğru dürüst yürüyemiyorlar zaten. Öyle bir halleri var. Yani komedi bir durum var bu konuda. Pablo, e-mailini nereden alabilirim? Pablo kardeşim, e-mailim normalde kanalın hakkında kısmında da var. Ondan sonra bütün videolarımı altta açıklama kısımları var ya, ok var. Bastığın zaman altta açıklama kısımları yazıyor. Orada da var. Her tarafta var yani. Gönderemedim diyor. Niye gönderemedin Hasan? E-mail'den gönder kardeşim. Şeyde Telegram grupları var. Telegram grubumuz var. Katıl oraya. Gruba da at. Diğer arkadaşlar var. 2000 kişiye yakın insan var. Onlar da sana yardımcı olurlar bu konuda.
Yeraltı görüntüleme kısa bilgi diyor. Yeraltı görüntüleme derken ne konuda kısa bilgi? Bir de genelde bütün yeraltı görüntüleme adında satılan o görüntülemeler falan filan hikaye. Bazen eline alıyorsun, fırıldak gibi dönüyor falan, uzaktan bir şeyler buluyor, bilmem yerin dibine iniyormuş sinyaller falan. Onlar yalan kardeşim, öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Benim favorim bir tane var böyle favorim. Zaten burada da 50-60 bin euroluk bir makine o. Onu burada almayı düşünüyorum. İnşallah şey yaparsak, hani alırsak, bir de Türkiye durumu var tabii. Onu Türkiye'ye soktuğun zaman ne olacak? Türkiye'de de 2,5 milyon galiba şu anda. 2,5 milyon bir fiyatı var. 120 metre derinliğe iniyor. Yarısını boş ver. İşte 60-70 metrekare metre derinlik garantisi var. Elde de taşınabiliyor. Güzel bir cihaz. Şunu bir reklam olsun diye söylemiyorum. Daha önce yayınlarımızda da paylaştım. O güzel mesela. El kiti de var. Elde de kullanılabiliyor. Arabaya takıyorsun, şeye takıyorsun. Her tarafa takabiliyorsun. Bota, mota, drone'a. Yani güzel bir makine. O mesela güzel. Messenger'dan. Musa Messenger'dan değil de bir de bana şeyden at. E-mail'den at kardeşim onu. E-mail'den at. Attıklarıma baksana 15 gün falan bölgeye gideceğim diyor Serdar. Eyvallah Serdar'ım. Serdar bana şey hani e-mail'de gönderdiysen e-mail'de de adın aynı mı? Serdar olarak mı geçiyor? Beni kendine hani daha önceden attıysan aşağılara kalmışsa tekrar bana bir e-mail atarsan ben müsait olduğum zaman eve gittiğim zaman falan bakacağım ona. Hani kendini burada de ki böyle böyle işte yayında konuştuk Serdar'ım falan da eğer ki ismin farklıysa, çünkü burada farklı oluyor isimler. Diğer başka e-maillerde de farklı isimler oluyor. Anlayamıyorum kimin ne olduğunu. Ucuzmuş, ucuzmuş Adil. <laughs> Ucuz kardeşim, bayağı ucuz. <laughs> Ama sana şunu söyleyeyim Adil, öyle bir şeyin varsa illaki satın almana gerek yok. Güvendiğin birini bul. İşte kiralık geliyorlar, bakıyorlar, analiz yapıp sana da veri veriyorlar. Mesela ücretini veriyorsun 15 bin, 20 bin neyse. Öyle de var. Yani o kadar paraya hani vermene gerek yok. Eğer gerçekten bir şüphelendiğin bir yer varsa o şekilde de yapabilirsin yani. Onu demek istiyorum. Güzel makine inceledim diyor Serdar. He. Evet. <clears throat> Fiyat işte dediğim gibi <coughs> fiyatı Türkiye'deki fiyatını ben en son baktığım zaman 2,5 milyon gibi bir şey yazıyordu. Bu son zamanda çıkan o saçma zamlardan önce 1 milyon falandı galiba. O civardaydı. O saçma yalandan çıkan zamlar var ya, birileri bir şeyler için çıkarttılar ya, dünyayı, Türkiye'yi mahvettiler, ters çevirdiler böyle. O zamlardan önce öyleydi de. Şimdi 2,5 trilyon olmuş otomatikman.
İbrahim Uykun, hepsi hikayede, hazine bulan adam göremedik. Bu işinde olduğum halde diyor. İbrahim kardeşim %90 haklı. Şöyle, yani bulanlar zaten çıkıp da hani ben buldum demezler. Bazen böyle işte gösterirler hafiften şeyler ama o görünürde işte buluyorlar, ediyorlar, her gün bir şey buluyorlar. Yok bilmem ne hazinesini buldum, kralın hazinesini buldum, tılsımlıymış, beni çarptı, bilmem ne işte bak kazan kazan sandık dolusu şu kolyeler çıkıyor, bilmem neler çıkıyor falan. Bu işler hikaye arkadaşlar, bu işler YouTube'da abone kazanalım, abonelerden işte bir şeyler şey yapalım, para kazanalım gibisinden yapılan göstermelik şeyler. Yani bunu tahmin etmeniz lazım. Bu işin içinde olan insanlar bunu tahmin ederler. Bazıları mesela hayal ettikleri şeyi orada izledikleri zaman hayali dünyalarında böyle mutlu oldukları için izliyorlar. Yani onlar da belki biliyorlar çoğu şeyi. Bilmeyenler de var, inananlar da var. Ama dediği gibi arkadaşın, İbrahim kardeşimin böyle. Biz mesela bu kanalı yeni açtığımız zaman bu işlerle hani en azından şöyle söyleyeyim. Bu sosyal medyada başımıza gelecekleri bilmediğimizden dolayı bazı şeyleri gösterebildik. Bazı şeyleri biraz böyle şeffaf gibi gösterebildik. Ondan dolayı Ankara'da Kültür Bakanlığı'ndan başlatılan bir baskınla güzel böyle bir haşadımız çıktı. 15-20 tane araba geldi. Bilmem ne basmışlar oraları falan. Allah'tan ben orada yoktum. Yusuf abi, Yusuf abi bilmem almışlar. Hepsini paket etmişler. Ondan sonra karakola bilmem neye. Tabii ki biz de ondan önce hani böyle bir şey olma ihtimalini düşünerek bazı ben şey tedbirlerim olmuştu. Bana güldüler tabii o zaman, ya olur mu, gerek var mı? Sonradan ihtiyaç duyulunca bunlara sonradan dediler iyi ki böyle yapmışsın. Zor kurtardılar, paçayı kurtardık yani öyle söyleyeyim. Ondan sonra da bazı şeylere biraz böyle temkinli yaklaşıyoruz. Şu anda bu kanalımız arkadaşlar, ben şu anda Çekya'dayım, Avrupa'dayım, Çek Cumhuriyeti'ndeyim. Buraya kaydettirdim. Türkiye ile bir alakası olmadığından dolayı buraya kaydettirmişim. Burada da geldiğimiz, bizi buraya getiren, çağıran, bu arkeolojik çalışmalar yapan, işte bu oturum izinlerimizi bilmem neyimizi hepsini alan firmayla aramızda böyle bir gizlilik sözleşmesi yapmışız. İşte buradaki materyalleri paylaşamazsın kanalında diye. Belirli bir süresi var bitmesine. O bittiği zaman tabii ki elimde materyaller var benim. Çekiyorum, saklıyorum, istif ediyorum, işte arşivime koyuyorum ama bunları da ileride zaman geldiği zaman paylaşacağım. Yani paylaştığım zaman zaten şöyle söyleyeyim, bu YouTube, işte internet tam tersine dönecek yani öyle görüntüler var bende. Çünkü yani bu işi bilmeyen bile bunların gerçekten de olduğunu anlayacak. Çünkü işin başından itibaren açılışı, çıkartılan malzemelerin ilk halleri, orada olan analizler, orada olan o sevinç, o karmaşa, oradaki o hengabe, o bütün her şey var. Onlar da zamanı geldiği zaman paylaşacağım ben. Durumlar bu şekilde.
O kadar çok geliyor bakarız diyen var ki hangisine güveneceğimizi şaşırdık diyor. Öyle öyle Pablo kardeşim, öyle de işte güveneceğin birisini bulman lazım. Gerekirse resmi olarak bir anlaşma yapman gerekiyor. O götürdüğün yerle alakalı hani gizlilik sözleşmesi diye bir şey var. Tabii ki bu işte sonuçta yaptığın iş ne kadar yani şöyle söyleyeyim, yasalsa ona göre de anlaşma yapabilirsin. Şimdi yaptığın iş senin yasal olmayacak. Kaçak kuçak işler yapacaksın. Senin olmayan bir yerde kazı yapmaya çalışacaksın. Tutup gidip de gizlilik anlaşması yaparsan ondan sonra bir yere kadar seni götürür. Yani sen bir şey olduğu zaman o birisine bir yeri gösterdiği zaman veya söylediği zaman diyecek misin ki kardeşim bizim gizlilik anlaşmamız vardı niye? Evet, şeyi yapabilirsin. Mahkemeye de verebilirsin ama o gizlilik anlaşmasını ihlal ettiği için ceza alır. Sen de o işleri kaçak olarak yaptığın için veya girişimde bulunduğun için kendi kendini ele vermiş olursun. Sen de ondan ceza alırsın. Bu iş böyle bir şey. Durum böyle. Serdar evet, 2,5 evet. Ama güzel makine değil mi Serdar? İnceledin sen onu. Yani sen sadece o araca takılan kitini almana gerek yok. O elde taşınan kit var ya, şöyle 15-20 santimlik, 25-30 santimlik uzunluğunda üstten tutuyorsun böyle. Onu alsan sen elde kullanmak için nereden baksan şöyle söyleyeyim sana, ufak kitin çekim alanı ne kadardır bilmiyorum. Hepsinin mi çekim alanı o kadar? Onu tam inceleyemedim ama nereden baksak 25-30 metre rahat rahat vurur yani. Öyle söyleyeyim. Sana her türlü işini görür yani. Yok Kaan'ım, ben Karadenizliyim kardeşim. Şivem biraz kayıyor Karadenizlilere ama tam böyle ben hep bir yerlerde yurt dışlarında olduğum için tam böyle uşağım muşağım falan filan böyle diyemiyorum tabii. Biraz şivem değişik olmuş ama sonuçta yine de elde değil yani, mecbur. Karadeniz'de olduğumuz için kayıyor yani biraz. Çok ton malzeme var diyorlar. Sizin yerde uydudan bakmışlar diyor. Nerede bu bölge Adil? İşaretler kayboluyor, kayboluyor. Değiştirir mi? Şimdi bu farklı bir şey Hasan. Yani bunun olmama ihtimali gibi bir şey de yok. Her zaman olma ihtimali gibi bir şey de bir durum da olmaz. Bu farklı bir durum. Ya hani o zaman gerçekten de eğer öyle bir şey varsa tuhaflık var tabii ama bazen mesela insanlar gittikleri zaman farklı bir hava şartında gidiyorlar. Örnek veriyorum işte ıslakken hava veya nemliyken gidiyorlar. Nemli olduğu zaman bazı görünmeyen işaretler veya çizgiler daha net belirir. Daha net gözükür.
Sonra başka bir havada gidiyorlar mesela. Güneşli bir havada her taraf kupkuru. O çizikler, o girikler, çıkıklar falan belli olmuyor. Renk tonları da olmadığı için kayboldu sanıyorlar arkadaşlar çoğu zaman. Bunu da ona yoruyorlar hemen. Ama bunun olmama gibi bir durumu veya işte bunun böyle bir şey olmaz diye bir şey yok. Olabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Bu farklı bir ilim, farklı bir konu yani öyle söyleyeyim. Ama her zaman değildir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Çünkü adamlar, insanlar işaretleri yaparken nem olduğu zaman veya ıslak olduğu zaman gözükecek şekilde de yapmışlar. Kuru olduğu zaman gözükmeyecek şekilde yapmışlar ve kuru havada, güneşli havada gözüken gölgeyle alakalı gölgelendirme sistemiyle de yapmışlar. Bir dünya yani bu işler insanlar boşu boşuna uğraşmamışlar. Adamlar her şeyi kullanmışlar. Yani güneşi kullanmışlar, havayı şartlarını, işte yağmuru, her şeyi kullanmışlar yani. Bunlara da böyle düşünmek lazım. İnsanlar gerçekten mantık olarak, zeka olarak zeki insanlarmış. Teknolojiden belki o zaman olmadığı için teknolojiden haberleri yokmuş ama ellerinde olan imkanları gerçekten de o yaşadıkları yaşamın içindeki gerçek o yaşamın hani onlara vermiş oldukları şeyleri kullanmışlar yani. <clears throat> Valla bir arkadaşım da vardı. Hem Minelab vardı hem de Gareti vardı İlker. O Gareti kullanıyordu. Mesela Gareti hoşuma gidiyor diyordu. Garet daha uygun diyordu. Ve vermiş olduğu verilere de daha çok güveniyordu. Bilgin olsun. Ha, Kocaeli. Ha, Kocaeli zaten benim favori yerim. Adil. Ben oralarda bildiğim çok yerler var. Ve gerçekten Kocaeli'nin özellikle yani her taraf tabii ki Türkiye'de çok var böyle ama özellikle Kocaeli bölgesi komple dolu. Taşın altında koyduklarını düşünüyoruz. Taş altı derin olur mu sence diyelim. Taşı soktuk altında kapak mı olması gibi beklenir ya da birkaç metre altını olur tecrübelerine dayanan. Şimdi Pablo kardeşim bak ben sana şöyle söyleyeyim. Taş her zaman olduğu zaman taşın altında şey olacak diye bir şey yok. Taşı baz alma noktası olarak yani taştan yön alma veya işte taşın örnek veriyorum bir taş koymuştur. Taşın bilmem sağına, soluna, güneyine, kuzeyine bilmem ne kadar metre, ne kadar uzaklıkta mesela bir gömü yapmıştır. Taşı baz alma noktası olarak da koyuyorlar. Her zaman taş olduğu zaman farklı değişik bir taş olduğu zaman onun altında define olacak diye bir şey de yok. Yani onun altına ne olabilir? Onun altına, o taşın altına icabında insanlar ileride şüphelenir. İşte bundan yön almasınlar, ileriye doğru veya sağa sola gitmesinler, taşın altında bir şey saklamışlar diye düşünsünler diye ve bu fikirlerinde de doğru, gerçek olduğunu düşünsünler, sansınlar diye taşın altına cüz'i bir şeyler koyulduğu olmuştur ama hiç koyulduğu olmadığı da var yani. Koyulmamıştır yani. Çünkü onları yön olarak da onlardan baz almak için yani en azından hani örnek veriyorum biz bir şey saklıyoruz bir yere mesela bir taş koyuyoruz veya işte ne bileyim bir yere bir şey dikiyoruz. Ha bunun şurasında veya işte bunun ilerisinde gibi. Eskiden de aynı yapmışlardı.
Ermeni gömüleri de hani çok da böyle derin olmaz. Bir de tabii ki bir insanlar şöyle diyeyim mesela, ileriye dönük mesela insanlar bazı şeyleri tahmin edebilirlerdi. Örnek vereyim işte savaş çıkacak, şu zamanda durumlar karışacak, işte başımıza bela gelecek, bizi buradan sürecekler diye böyle ileriye dönük düşünceli insanlar vardı eskiden ve de bir de hiçbir şeyin farkında olmayan, gözlerini açtıkları zaman sabah sabah kapıyı bir açmışlar, bir bakmışlar savaş başlamış. Boşu boşuna yaşıyorlar. Öyle insanlar da vardı. O gibi insanlar aceleyle gömebildikleri şekilde gömmüşlerdir. Gömüleri derin olmaz ama öteki türlü insanların yani daha önceden hazırlık yapılarak da gömülen gömülerin biraz daha derin ve biraz daha böyle karmaşıktır bulunmaları. Fahrettin Denizli'ye selamlar olsun bizden de kardeşim. Bunu görmemişiz bu arada. Yazın 3 defa gittim. 3'ü de kayboldu diyor. Nasıl kayboldu? Kaya yığma vardı. Şimdi mesela bazen böyle geniş, eskiden böyle çok insanların kalmadığı ücra veya yüksek veya işte ne bileyim zirve yerlerdeki alanların ekip biçiyorlar mesela insanlar. Oralarda mesela böyle taş yığmalar olur. Taş yığmalar olur. Şimdi biz şöyle sanarız. İşte insanlar onları sürmek için etraftaki taşları toplayıp oraya yığmışlar, yığma yapmışlar diye düşünürüz. Öyle yapılıyor, evet. Böyle yapılıyor. Şimdi etrafta insanlar artık traktör var, bilmem ne var. Onlarla topluyorlar, temizliyorlar. Oraları ekmek için bir yere topluyorlar. Tutup da bir yere götürecek halleri yok. Ne oluyor? Tarlanın belirli bir kısımdan da veya tam ortalarından böyle şey yapıyorlar. Hafif tepecik tepecik böyle oluşturuyorlar. Ama bir de eskiden gerçekten böyle taş yığmalar vardı mesela. Kendileri yaparlar. Mesela onlara insanlar bakarlar ki böyle bir yığma var. Hani bunu buradan alayım diye değil de etrafından geçeyim de öreyim, bu böyle kalsın, bir daha bununla uğraşmayayım diyerek bıraktıkları da var. Yani o yüzden es geçmeyin arkadaşlar. Bir defineci kişi gerçekten hani bu işi yapan insan böyle yerleri hiç ki yok kafasından atması için, yani kafamda kalmasın ya acaba orada bir şey mi vardı diye devamlı düşünmeyeyim diye bir veri alır. Yani dijital veri alır. Bir makineyle hiç olmazsa bir bakar. Bunlara bakın. Birisi yığmıştır falan diye düşünmeyin. Olabilir mi? Olabilir ama en azından kafanız rahat olur yani. Cemal kardeşim, aleykümselam. Hoş gelmişsin kardeşim. Kısaca bir yayın açtım arkadaşlar. Sabah kim var burada diye bir selamlaşalım dedim. Yani az önce de söyledim, bahsettim. Şimdi ekip toplanıyor bizim ofis binasının tam üstündeyim, çatıdayım. Hatta yine göstereyim böyle. Çatıdayım. Öyle bir ufaktan bir yayın açtım yani. Birazdan kapatacağız inşallah. Şöyle bakın çatıdayız yani, çatıda. Güvercinler gibi böyle çatıdayız yani. Her taraf şu an bu şekilde.
Hüseyin, alan tarama çubuklarından bahsediyorsan ben geçtiğimiz zamanlarda da bir arkadaşlar sordular. Ben telefon birisi var böyle ama piyasadaki şeylerden biraz daha böyle şey yapıyor. Hani pahalı yapıyor. Telefonunu paylaşırım. Sen bana e-mail at. E-mail'den kendini hatırlat bana oradan. Ne için yazdığını da söyle. Ben sana telefonunu paylaşayım. Onunla konuş. Gerçekten bu işi yapıyor yani alan tarama olarak, çubuk olarak. İstediğin şeyi söylersin. Nasıl bir arazide çalışacaksın? İşte nedir, ne değildir? Derinlik olarak ne kadar hani sen düşünüyorsun, tahminin nedir gibi. O sana göre kişiye özel yapıyor zaten. Çağıl derler bizim orada. Evet, çağıl yani, çağıl. Ha. Durumlar o şekildedir. Kaya mezarlar çoğu boş deniyor. Sen ne düşünüyorsun? Çoğu boş değil. Pablo kardeşim. Hani şimdi tabii ki kişiden kişiye değişir. Yani adam garibansa gömmüşlerdir veya işte bir şey yoktur veya içinde olan bir şey de zaten çürüyecek şekilde bir şey koymuşlardır. Zamanla çürümüştür. Ama hepsi de boş değil. Yani eğer bir şey bulduysan gerçekten insan eliyle yapılan veya işte kaya mezardır ne bileyim neyse yani. Bir kontrol etmeni tavsiye ederim. Yani tutup da kırmır demiyorum. Artık makine var. Taşların içine böyle sinyallerini gönderebilecek şekilde sismik makineler de var mesela. Onlardan eğer ki açılıp bakılması zorsa hiç uğraşmamak için o şekilde veri alabilirsin, bakabilirsin yani. 50 bin, 100 bin atar mısın bana, borcu kapatayım, evde peynir yok, zeytine kafa atıyoruz yeter. <laughs> Kardeşim ya. Ay, ay. Evet. Aleykümselam arkadaşlar, hoş gelmişsiniz. Gelenler, yeni gelenler. Bizim orada Türkiye'de havalar güzel galiba. Burası gibi değil. Eksi 6-7'lerdeyiz herhalde şu anda. Bayağı bir soğuk buralar. <clears throat> Kar yağsaydı daha iyiydi yani. Hafiften böyle bir kar yağdı. Soğuk yaptı. Eksilere hava düştü. Düşen kar da erimiyor. Buz oldu resmen. Hiçbir tarafta da yürünmüyor. Durumlar fena yani buralar. Evet. <coughs> Cemal, burası Avrupa'da bir ülke. Çek Cumhuriyeti.
Hasan, hani senin dediğin tarzda bir işareti ben ilk kez senden duydum. Var mı resimleri, videosu bir şey? Etrafın mesela o bölgenin, işaretlerin. Bana e-mailden yaz istiyorsan, varsa da gönder. Orayla alakalı bir bilgi ver bakayım neymiş, nasılmış. Güzel. Hani dediğin şey şekilde, dediğin şekilde tuhaf yani. Evet, üşüdüm zaten. Vallahi Adil kardeş, zor dayanıyorum. Yani zaten kısa olarak böyle bir yayın açayım dedim. Hani selam babında selamlaşalım diye. Kapatalım yayını da yavaş yavaş. Artık yavaş yavaş da zaten yola çıkacağız. Varsa bana gönder Hasan. Arkadaşlar yavaş yavaş da yayını kapatalım. Son son şöyle bir etrafı göstereyim size. Bakın bu etraf fena soğuk, fena. Yani durumlar bu şekilde. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Tehlikeli işler yapmayın. Yasal olmayan işler yapmayın. Tamam. Görüşmek üzere diyorum. Şansınız açık olsun arkadaşlar.